Selam dostlar, selam arkadaşlar. 6 Temmuz Pazar bugün. Yollardayız. Size bugün kaza sürecimi anlatacağım. Daha önceki videolarımı izlediyseniz eğer bir bilgi sahibi olmuşsunuzdur. Daha önceki videolarımı izlemediyseniz bu tam bir kaza serüvenini ve sonrasında oluşan şeyleri anlatacağım. Sonrasında yaşadıklarımı anlatacağım yani. 17 Nisan 2025'te Eskişehir'de Hava Hastanesi'nin önünde yağ birikintisine benim Kuba Brillant 125 cc motosikletim ön teker kaymak suretiyle ben kayma falan olmadı. Sol omzumun üstüne düştüğüm için parçalı kırık oluştu. Omzumda ve omzumun dirsek tarafına olan kemikte iki tane orada, iki tane de omuzda 4 tane çoklu kırık oluştu. 17 Nisan'da kaza olduktan sonra ambulansı aradım ve 112'yi beni Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne yatırdılar. Ondan sonra yatış verdiler tabii. Çoklu kırık olduğu için ameliyat gerekiyormuş. 22 Nisan'da ameliyat oldum. Ameliyat kolay geçti, hiçbir şey anlamadım. Narkozu verdiler, ameliyatı yaptılar. Daha sonra işte uyandım, yine narkoz odasındaydım. Sonra odaya geçtim. Odaya geçtikten sonra bana bir ilaç verdiler, morfin, serum halinde. Onu ağrı oldukça basmamı söylediler. 24 saat ya da 12 saat içinde ben 75 kere basmışım. Daha sonra aldılar. Daha sonra da pek fazla bir ağrı olmadı bende. Ondan sonra 25 Nisan'da bana çıkış verdiler hastaneden. Kontrollere falan gittim. Kolumu oynatamıyordum ilk başta. İlk 1-2 ay. Şu anda 6 Temmuz, gayet de güzel motosiklet kullanabiliyorum. Yani pek fazla bir sıkıntı yok. Yine oynatamıyorum kolumu ama yapacak bir şey yok. Buna şükür diyelim. Ya talihsiz bir kazaydı. Tam böyle kırmızı ışıkta duracağım zaman yağ birikintisine kapılıp orada düştüm. Motosiklette falan kayma falan hiçbir şey olmadı ama ne oldu derseniz omzumun üstüne düşünce omuzda işte talihsiz kırıklar meydana geldi. Daha sonrasında işte bir haftadır fizik tedaviye başladım. Fizik tedavinin de bayağı bir artıları olmaya başladı benim için. Fizik tedavide bayağı bir zorluyorlar kolumun hareket etmesi için, eski sağlığına kavuşması için. Ben de hareketleri falan yapıyorum yani. Kireçleme olmasın diye sürekli hareket ettiriyorum kolumu. Motosiklet kullanmamda şu anda pek bir engel yok. Kırıklar da tamamıyla iyileşti galiba. O şekilde güzel güzel kullanmaya başladım. Kazayı yaptığım zaman motosiklet pantolonu, ayakkabısı, ondan sonra montu, kaskım, her şeyim vardı. Her şeyim olmasına rağmen yine bu kadar bir şey oldu bende. Motosiklet kullanırken herkesin ekipmanlarının tam olmasını istiyorum. Benim şu anda da ekipmanlarım tam. Yani yapacak bir şey yok.
Motosiklet tutku olduğu için biz de bırakamıyoruz. Güzel bir şey. YouTube'a video içerik üretiyoruz. Onlar 2,5-3 aylık bir işte aksamaya uğradı. Ama motosiklet üstündeki gibi olmuyor. Rüzgarı hissedemiyorsun, şey yapamıyorsun. Hani Allah kimseye kaza bela vermesin. Özellikle motosikletçilere. Yani çok zor. Özellikle hani tutku halinde motosikleti yaşayan insanlar kötü oluyor. Sıkıntı yaşıyor. Motosiklete binemiyor. Her egzoz açtığında bazı insanlar böyle bir değişik oluyor. Yani inşallah motosiklet kullananlar şey yapmazlar. Kaza bela vermez Allah hiç kimseye. İşte şunlar falan motosiklete biniyorlar böyle. Üstünde bir kask var. Tişört mişört. Yani bunlar sıkıntı. Yani bütün elbiselerini, koruyucu ekipmanlarını giymek zorundasın. Kendi sağlığın için önemli. Ben giydiğim halde bu halde oldum yani. Ya giymeyenler daha kötü bir durumda şey yapıyor. Bir de Çin malı motosiklete, yani ufak CC'li, ufak tekerlekli motosikletlere harbiden sıkıntı. Şu anda bindiğim benim Honda Forza 250 cc motosiklet. Gayet de güzel yani. Güven veriyor hiç olmazsa. Hız yapabiliyorsun, şey yapabiliyorsun. Tırın arkasında ya da otobüsün arkasında kaldığında sollayabiliyorsun. Düşük CC'yi hiçbir zaman tercih etmiyorum. Zamanında almıştık işte heves diye. Şehir içinde kullanırız diye ama sıkıntıymış yani. Kaza yaparak anladık yani bunun nelere mal olacağını. Yani siz siz olun, şey yapmayın. Ekipmanlarınız tam olsun yani. Şeyde fizik tedavi sürecinde işte 4 gün oldu. 4 gündür bayağı bir gelişme oldu yani kolumda. İlk başlarda böyle kolumu sürekli kırıkmış gibi sürekli böyle bağlayıp şey yapıyordum. Ama şu anda hiç bağlamaya falan gerek kalmadan ben adam akıllı hani kullanmaya başladım kolumu. Yani şu anda şöyle hareketler falan yapabiliyorum yani. Onda pek sıkıntı olmuyor. Bazen bir ağrı falan yapıyor fizik tedaviden çıktıktan sonra, çünkü zorluyorlar doktorlar. Zorlamaları da gerekiyor zaten. Hatta bazen diyorum kolumu kırmayacaksın değil mi falan diye. Yok diyor, kırılmaz diyor. Sıcak kompres uyguluyorlar böyle. Ondan sonra ses dalgaları falan veriyorlar böyle kola. Değişik bir şeyleri var. Eve geldiğim zaman mesela cumartesi pazarları şey olmuyor. Fizik tedavi şey kapalı olduğu için hastane. Ben de havluyu ütüyle ısıtarak omzuma koyuyorum böyle. Birazcık ısınıyor. Ondan sonra hareketleri yapmaya falan başlıyorum. Yani hareket kabiliyeti yavaş yavaş gelmeye başladı. İnşallah hani en kısa sürede de iyicene %90 ya da %95, hani %100 de olmasını isterim tabii de. En kısa sürede %90'a bulursam hareket kabiliyetinde kolumun, Çok iyi olacak. Çünkü uzun mesafeler kat etmek istiyorum yani bu motosiklette. İnşallah da hani yaz bitmeden şöyle motosikletle eşimle beraber güzel yerlere gitmeyi arzuluyoruz. Hani deniz kenarına falan çadır kurup ya da bir otelde kalıp oralarda gezmeyi falan böyle. Yani bu şeyimize ulaşırız inşallah 2025 yılı bitmeden, yaz ayları bitmeden. Yangınlar falan da çok olmaya başladı. İnşallah hani bu yangınlar da söndürülür de. Çünkü iklimin anasını belledi bu insanoğlu. İklim değişikliği falan böyle küresel ısınma çok sıkıntılı bir sürece girdi. İnşallah en kısa zamanda düzelir de o şekilde hayatımıza devam ederiz. İnsanoğlu aklını başına alsın yani. Yani bu şekilde devam ediyoruz hayatımıza. Fizik tedavi yararlı bir şeymiş. Hani bazıları mesela kolunu kırıyor, şey yapıyor, fizik tedavi gerekiyor ama fizik tedaviye gitmiyor. Ondan sonra kol belli bir şekilde duruyor. Yani onlar falan hep sıkıntı. Bence fizik tedaviyi şey yapmaları gerekiyor insanların. Ya fizik tedavi her şey insan için yani. Kaza da insan için, bela da insan için. Hani kaza meydana geldiyse onun bir telafisi vardır. Yani ölmedikten sonra. Mecburen doktorlar ne diyorsa onu yapmak gerekiyor. Ha, benim ameliyatımı yapan doktor, Profesör Doktor Muhammed Cüneyt Günay. Allah razı olsun ondan. Çok mükemmel bir iş çıkarttı. Yani sürekli işte şey yapıyor. 22'sinde yeniden benim şeyim var. Ne derler ona, kontrolüm var. Kontrole gideceğim. Ama ondan sonra büyük ihtimal gelme falan diyecek. Ha, belli olmaz. Yine de giderim yani. Ama güzel yani, ben sevdim doktoru falan. Çok ilgili. 2,5-3 ay işte rapor aldım. Rapor aldıktan sonra bayağı bir maaşta kesinti falan oldu. Onlar falan da bayağı bir sıkıntı yarattı bende. Maddi olarak tabii. Yapacak bir şey yok. Hani iyileşme sürecinde. Allah'tan hani iş yerinde pek fazla sıkıntı yaratmadılar. Zaten yaratamazlardı da. Kaza yani sonuçta. Yapacak bir şey yok. Asfalt erimiş. Asfalt eriyince bakalım bizim tekerlekler ne halde olacak. Yani dikkatli bir şekilde sürmeye çalışıyorum böyle. Fırsat buldukça YouTube videosu çekmeye çalışıyorum. İzleyenleri hani YouTube'a, benim YouTube kanalıma abone olanları aydınlatmaya çalışıyorum. Yani %90 nereden baksan abonelerin motosikletçi, motosiklet sevdalısı. Onlar da bilsinler yani. Güvenli sürüş her zaman iyidir. Sonsuza kadar sürersin, kendi sonsuzluğuna kadar, yani ölümüne kadar. Motosiklet güzel bir sevda. Seviyoruz yani. Bu tutkumuzdan da asla vazgeçmeyiz. Yani onun için güzel ya motosiklet kullanmak. Hastanede kalırken bayağı bir uyuyamadıydım falan böyle. Yerimi yadırgadım falan ama ağrılar falan işte 25'inde 22'sinde şey oldum. Adını sen getir. Ameliyat olduktan sonra pek fazla ağrı olmayınca Yavaş yavaş uyumaya başladım ama 17'sinden 22'sine kadar kırık olduğu için omzum ve kolum mecburen o kırıkların şeyi bayağı bir ağrı falan yaptı. Onda da Parol Arveles diye böyle bir şey var. Serum. Onlardan falan şey yaptılar. Sabahleyin Parol verdiler. Akşamleyin Arveles verdiler. Türk kahvesi falan iyi geliyor dediler. Mesela Türk kahvesi falan içtim. Parol ağrı kesici şey yaptıktan sonra kafein iyi geliyormuş yani ağrılara falan. O şekilde ağrılarımızı dindirmeye çalıştık. Fizik tedavide de işte bazen böyle ağrı çok oluyor. Zorla hareket ettirmeye çalışınca doktorlar mecburlar zaten hani onu da hareket ettirmeye. Hareket ettirmezlerse, ben de hareket ettirmezsem bu sefer kireçleme olur. Sıkıntı olur. Ne yapalım? Eve gelince bir tane Türk kahvesi yapıyorum falan. O şekilde şey yapıyorum yani. Ağrılarım falan şey yapıyorum. Pek fazla ağrı kesici falan yutan bir insan değilim zaten. Ne yapayım? Artık böyle şey yapıyoruz yani. Dikkatli bir şekilde kullandıktan sonra zaten motosikleti pek fazla kaza olacağını düşünmüyorum da. Ha, o kazayı da ya otobüsten mi ya da kamyondan mı ya da bir araba kaza yaptı da ondan mı yağ döküldü ben anlamadım. Boylu boyunca böyle bir yerde, hani 100 metrelik bir yerde yağ dökülmüş. Onu gördüydüm ben. Ondan sonra sola geçtim. Sola geçtikten sonra yoktur diye gerçi hızlı da gitmiyordum da 15 kilometre hız vardı. O ufak bir tane yağ birikintisi varmış. Oraya girince tekerlek ufak ufak olduğu için orada kaydı. Kayınca da bu sefer o kaza oluştu. Yani şey bile olmadı, adını sen getir. Buraya da mıcır iyicene çıkmış. Yani hani sürtünme olmadı, bir şey olmadı. Hani çizik yoktu hiçbir tarafımda. Kanama falan hiçbir şey olmadı. Kask falan hep takılı olduğu için. Sabah işe giderken işte şey yaptıydım. Bir senedir falan kullanmıyordum ki o brillantı. Dedim bir kullanayım. Kullanmaz olaydım. O zaman işte kaza yaptık. Hani onu da bir kullanalım diye şey yaptıydık. Sola yattı. Sola yatınca da benim omuzla dirsek arasındaki kemik ikişer yerden kırıldı. Çoklu kırık. Öyle olunca da hastane süreci başladı. Hastane süreci bitti Allah'tan da. Gerçi yine devam ediyor fizik tedavi olarak. Ama yapacak bir şey yok yani. Allah beterinden saklasın. Verilmiş sadakamız varmış. Bazı insanlar hani arkamdan araba da gelmiyordu. Önümde araba da yoktu. Kırmızı ışıkta duracağım vakit böyle. O şekilde şey oldu yani. Yani anlatmak istediklerim bunlar. Kendinize çok dikkat edin. Video buraya kadar olsun. YouTube kanalıma abone olmayı, videoları izlemeyi, yorumlar yapmayı, eleştirileriniz varsa eleştirileri yapmayı, başınızdan böyle bir şeyler geçtiyse onları yazmayı ihmal etmeyin. Birlikte YouTube sayfamızı büyütelim.
Daha güzel yerlere, daha güzel, sağlıklı bir şekilde ulaşmayı nasip etsin herkese Allah. Özellikle motorculara. Motorcuları Allah korusun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.